Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, sonunda Roblox oyunu geldi. Meep City oynuyoruz. Ben bu oyunda çok iyiyim bu arada. Hemen oynayalım.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, Ceren de burada.
Ceren değil, abla.
Ortaya. Ablam.
<laughs>
<laughs>
Hoş geldim ben. Şimdi arkadaşlar ben de Meep City'yim. Haberiniz olsun, burada kanalım Ceren Ceylan BS abone olabilirsiniz.
Aynen. Şimdi o benim önümü kesecek. Ben tanıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi Cansu'yu arıyorum etrafta çünkü ben de Mepsi'deyim.
Ben şu an okulun yanındayım.
Gördüm. Cansu, Cansu canım arkadaşım. Görünüyor muyum? Kenardan köşeden görünmüyor muyum yani?
Hayır, görünmüyorsun.
Niye? Niye görünmüyorum ben?
<laughs> Önümü kesecek biliyordum.
Aa, gördün mü? Bak kameradayım.
Görünmüyor. Ceren bu yazıyor.
Şimdi gözüküyor muyum? Zıplıyorum.
Ya kız çapraz yapmış.
Ha ha ha.
O balık tutmada çok iyi arkadaşlar.
Gel gel.
Ben de bunu da. Ben size evimi göstermek istiyorum.
Arkadaşlar gelin size evimi göstereyim. Gel. Dur Cansu bir dursana yerinde. Dur dur.
Ya ben kendi evimi göstereceğim.
Dur Cansu bir dakika, dur bir yerinde.
Bu ne, bu ne?
Cansu dur bir yerinde bir dakika. Allah rızası için.
Ne oldu?
Bin. Beraber gidelim.
Aslında mantıklıydı.
Hadi.
Binelim. Şu üstteki şey gitmedi bir. Ay ne kadar tatlı bir bebek oğlum. <laughs>
Annesi bad girl, çocuk soft. <laughs>
Elbisen de güzelmiş. Şu an seni araştırıyoruz. <laughs>
Niye beni araştırıyorsun ya? Ben bad girl bebeğim. <laughs> Şimdi arkadaşlar evime geldik. Burası benim evim.
Evet. Daha gelemedik.
Ağaç evde benim evim bu arada. Cansu niye gelmedi ya?
Daha yükleniyor benimki.
Şu an bebek yok oldu bu arada arkadaşlar. Beşikte Cansu.
Evet, geldik. Oo, çiçeklerim olmuş. Hemen toplayalım. Gelin bakalım.
Sen niye benim yanıma gelmiyorsun üvey kardeş?
1060 liramız olmuş ve bunu...
Benim 241 liram var. Çünkü 900 liralık bir şey aldım. Hatta Cansu evime davet ettim çünkü ona göstereceğim ne aldığımı.
Evet. Ben şu çiçekleri bir sulayayım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar benim evim kesinlikle daha güzel. Ağaç evde 7500'lük. Cansu'nunki 1000 liralık. Pardon 500'lük.
Evet, 500'lük doğru söylüyor.
Ha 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 ha.
Ben şimdi onlara evimi göstereyim. Kapıyı kilitliyorum ama sen de istediğin gibi girebiliyorsun.
Bir de arkadaşımın.
Diğerleri de girebiliyor. Evet, şöyle sulayalım. Map'im nasıl? Map'ime o kadar özel bir şey yapmak istemedim o yüzden. Param zaten azdı o zaman map'imi aldığım zaman.
Çok şapşik bir şey olmuş bence.
İşte o yüzden.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Kaktüsler 70 lira, 75 lira veriyor.
O yüzden her yere ben kaktüs dikeceğim.
Biliyorum. Evet, salonum böyle arkadaşlar. Burada bir meyve tabağım var.
Bu yüzden 616 lira mı oldu düşün yani.
Meyve. Şurada stres çarkım var. Stres çarklarım. Evet. Burası map'imin yeri. Evet, bize kırmızı bir stres çarkı gelmiş. Bu arada arkadaşlar tuşum bu arada çok sinir bozucu bir şey var. Şu maplerimiz yemek yiyor ya. Çok sinir bozucu şeyler çıkartıyorlar. Benim tuşum neden çalışmıyor? Yan dönme tuşum. Neden çalışmıyorsun? Bu neden çalışmıyor arkadaşlar? Ben evimi gösteremiyorum size. Burası mutfağım. Ya dur. Ne oluyor ya? Neler oluyor? Ekran büyümüyor arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Kapım da kapanmıyor. Durun ben bir resetleyeyim. Teleport. Aa. Şuna bakın. <laughs> Uzaydayım. Kilidimi açık bırakmak istemiyorum. Düşüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan girip tekrar çıkmam gerekiyordu. Evet, yükleniyor yavaş yavaş. Ablamız bize yiyecek hazırlıyormuş. Ya şu dönen şey ne ya? Bir arkadaşlar size evimi tanıtamadım gitti ya. Değil mi?
Zaten çok bir şey yok.
Ben evimin ilk başlarında ilk mutfağa yöneldim.
Ha.
Sonra 1000 liram var ya. 1000 lirayı ben çok kolay biriktirirdim ama 800 liram 500 liram olduğunda benim bu kadar param olamaz. Harcayayım <laughs> diyordum. Harcayınca da ya üf şunu da almak istiyorum ama param yetmiyor diyordum. Evet, böyleydi. Arkadaşlar evet tuşlarım çalışıyor hepsi. Evet, yes. Oha, şuna bakar mısınız? Aşağıya. <laughs> Bir map'imde biz kaldı. Ya ikide bir şu ekranı verip durma. Sinirleniyorum arkadaş. Açıl sersem. Ya ikide bir şu ekranı verip durmayın. Evet arkadaşlar açıldı. Kendimi hastanede buldum çünkü en son Ceren buraya gelmiş.
Ya hadi sizi evime davet ediyorum ama önce Cansu tabii ki de kendi evini göstersin.
Neyse. Aynen. Tekrardan ben göstereyim.
Ondan sonra sizi mükemmel ağaç evime davet ediyorum. Benim 6 tane evim var.
Evet, bizi ağaç evine davet edecekmiş. Ve 6 tane evi varmış.
Yalan mı?
Benim 3 tane.
<laughs>
Benim okulum da var. Ceren Ceren'in oğulları.
Benim de okulum var. Hepsini size göstereceğim.
Benimki daha güzel.
Kafeye gelmişken bir içeceklerini yok ya. Zor çıktık zaten kapıdan.
Benim evimde kahve makinesi var. Gelip buradan içeriz.
Ay sanki benim evimde hiçbir şey yok.
Yok mu?
Bende fırın bile var.
Bende de var.
Buzdolabı bile var. <laughs> Evet, açılmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar ben evim o kadar çok büyük ki Cansu özel bir tane oda yaptım. Ve şimdi bir şey.
Evet, şu an hava atıyor.
Yo, Cansu'ya yeni bir şey daha aldım odasına.
Ne aldın?
Surprise.
Surprise'miş. Geç şunu. Şurası bug'a girmiş. Gidelim. Map'im de zıplıyor mu? Ben zıplayınca.
Ya ne zaman geleceksin? Hadi ya.
Ya bir saniye. Bir saniye.
Çatladım çatladım.
Çatlıyormuş.
Çıtırt. Kafayı çıtır çıtır yiyeceğim.
Kafayı çıtır çıtır yiyeceğim diyor. Çıtır çıtır. Evet, şu an hanımefendi veya beyefendinin açılmasını bekliyoruz.
Hadi gel artık yanıma.
Evet. Ya evimi göstermedim daha.
Tamam abla, ne kızıyorsun?
Sabaha kadar buradayım.
Ben şu evin içine uçuyorum ha bu arada.
Bu benim evim mi?
Hayır.
Can, benim.
Kelebek.
1254 Cansu diyor. Bakalım. Benimle birlikte map'im de zıplıyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ne haber?
Ya ne zaman geleceğim? Bak ışınlanma ama, tamam mı?
Neden?
Çünkü ben seni davet edeceğim. Size sürpriz hazırladım onun için.
Burasıymış.
Neresi?
Evime şey yapıyorum.
Ana ben size yemek hazırlamadım. Durun hemen hazırlayayım.
Eve girmek istiyorum. Ah, girdim.
Çok güzel.
Görünmez bir eve girdik arkadaşlar. Bakalım görünmez evin içinde görünmez şeyler mi var? Bakalım. Evet, gel. Ya! Seni.
Ne oldu?
Sinirim çok bozuldu.
Error mu verdi?
Evet.
Aa!
Arkadaşlar ilk videomuz böyle geçiyor.
Size ben tatlı bile hazırladım biliyor musunuz?
Tatlı bile hazırlamış bize. Şuradan Ceren'e gidelim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Demirtaş oyunda.
Hı. Hadi bir kardeşim. Hadi ya.
Neler oluyor? Ne oldu şimdi? Oo, Ceren şuna bak. Şu baka bakar mısınız arkadaşlar? Her yerden geçebiliyorum. Ay şu siyah şeyin ardında bu varmış. Hiçbir şey yok.
Ne kadar boş bir şeymiş. Neredeyse hiçbir şey yok. Sen ne zaman geldin?
Bak.
Ama
İnanmıyorum. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Hiçbir şey gösteremedik. Hadi tekrardan içine girelim. İnceliyoruz yani. Hiçbir şey yokmuş bunun ardında. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.
atmayın arkadaşlar, ben atarım.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Arkadaşlar benim kanalımda Ceren Ceylan BS.
Bay bay.